Bekir Hazar. Gücün eziyeti. Türkiye artık dünyanın sayılı güçlü ülkelerinden biri. Maalesef bu gücü konuşacağımız yerde saçma sapan tartışmalarla zaman öldürüyoruz. Evet, hem güçlüyüz hem de gücünün farkında olmayan yegane ülkelerden biriyiz. Bunu bireysel olarak söylemiyorum. Küresel araştırma raporlarına göre geleceğin en güçlü ülkeleri kriterleri açıklandı. Küresel oyun kurucu olacağı belirtilen ve listenin ilk onunda yer alan Türkiye'nin gücü şu stratejik kriterlere sahip olmasından kaynaklanıyor. 1. Ulaşım altyapısını kurması, kara, hava, deniz, liman ve demiryolu taşımacılığında küresel bir merkez geçit ülke konumuna gelmesi. 2. Hem enerji geçiş ülkesi hem de gerek doğalgaz, gerekse rüzgar, nükleer ve güneş enerjisiyle kendi kendine yetecek, enerji ihraç edecek konuma yükselmesi. 3. Hızla hem kendi gıda tarım ihtiyacını karşılayabilecek hem de bu konuda önemli ihracat yapabilecek bir ülke haline gelmesi. 4. Milli savunma sanayinde hem kendi ihtiyacını karşılayacak hem de küresel ihracatçı konuma ulaşması, insansız hava araçlarıyla savaşların seyrini değiştirecek hale gelmesi. Silah ambargosu yiyen değil, ambargo koyabilecek güce ulaşmış bir ülke noktasına varması. 5. Yüksek teknoloji konusunda geleceğin ilk 10 süper gücün arasında yer alacak olması. Siber teknoloji, yazılım, yapay zeka ve uzay teknolojilerinde en stratejik ülkelerden biri olmaya hızla ilerlemesi. Kendi uydularını üretmesi, uydu fırlatma rampaları kurmaya başlaması. Küresel güç kriterlerinde bu 5 maddeye sahip olan ülkeler geleceğin patronları arasında gösteriliyor. Bütün bu parametrelere ilaveten geleceğin Türkiye'sinin A. Hem en güçlü orduya sahip olması hem de diplomasi ve yumuşak güç alanında küresel bir oyuncu olması. B. Küresel istihbarat ve terörle mücadele konularında lider ülkelerden birisi haline gelmesi. C. Mavi vatan, gönül coğrafyası, dünya beşten büyüktür, daha adil dünya düzeni, ortak menfaatler doğrultusunda ülkelerle kazan kazan ilişkisi, TİKA ve benzeri STK ile ihtiyacı olan ülkelere karşılıksız yardım, uluslararası ilişkilerde adalet ve hakkaniyet ve benzeri politikalarla emperyalizme ve sömürgeciliğe karşı güçlü bir alternatif sunması da ekstra bir avantaj sağlıyor bize. Bütün bunlar geleceğin süper küresel gücü Türkiye'nin parametrelerini oluşturuyor. Türkiye, Avrasya ve İpek yolundan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Afrika'ya, okyanus ötelerine yayılan geniş coğrafyada etkisini ve nüfuzunu artıracak bu parametrelerle Washington, Ankara, Moskova ekseninin en stratejik ülkesi haline geliyor. Avrupa ülkeleri Türkiye'nin geldiği bu noktaya adeta deliriyor. Orta Doğu ülkelerinde saygınlığımız ve ağırlığımız artıyor.
Tüm Körfez ülkeleri Türkiye gibi olmak istiyor. Afrika ülkeleri Türkiye'ye yanaşıyor. Türk Birleşik Devletleri için Türk Cumhuriyetleri ile tarihi imzalar atılıyor. Türkiye'den Orta Asya ülkelerine, Çin'e kadar demir ağlar örülüyor, yollar açılıyor, köprüler kuruluyor. 1,5 milyarlık İslam dünyası tartışmasız lider ülkenin Türkiye olduğunu görüyor, konuşuyor, saygı duyuyor. İşte durdurulamaz hale gelen ve kartopunun çığa dönüştüğü bu Türkiye manzarası Batı'yı çıldırtıyor. O yüzden senelerdir Amerikan Senatosu'ndan Avrupa Meclislerine ve Batı medyası manşetlerine kadar "Durdurun bu Türkiye'yi" çığlıkları hiç bitmiyor. Artık uçağın kalktığını ve geri dönüşün olmadığını gördüler. O yüzden bizi kendi saflarında kontrol altına alarak zapt etmek için türlü oyunları son yıllarda durmaksızın sahneye sürdüler. Artık son kozlarını oynuyorlar. Türkiye'yi içeriden kullanışlı ve verimli elemanları iktidara taşıyarak teslim almak istiyorlar. Türkiye eziyeti çekenlerin tek umutları bu. Onlara Friedrich Nietzsche'nin bir sözünü armağan ediyorum. Umut sadece eziyetin süresini artırır. Bekir Hazar.
Mehmet Hacet. Yunanistan kalpten gidecek. Başlığa taşıdığım ifade, Ankara'nın yaklaşık 10 yıldır sıkıntı yaşadığı Arap ülkeleriyle ilişkilerini normalleştirme girişimleri üzerine sohbet ettiğimiz üst düzey bir Türk yetkiliye ait. Cümlenin devamı da var. Şu şekilde. Bizim bu sıkıntıdan çıkışımız Yunanistan'ın kabusu olacak. Bu sürecin içinde mesai harcadığı için arka planına da ilk elden vakıf olan bu isme göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra yakında Mısır ve Suudi Arabistan'la ilişkilerin normalleşmesi yönünde de yeni gelişmeler karşımıza çıkabilir. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri özelinde o kadar düşmanlık ettikten sonra bu kadar yakınlaşmanın ne kadar doğru olduğu sorusuna aynı isim Fransa ve Almanya'nın tarihleri boyunca yaşadıkları büyük savaşlardan sonra nasıl barıştıklarını anlatan örneklerle cevap verdi. Bu yazıda Türkiye'nin Arap ülkelerinin bir kısmıyla yaşadığı sorunları çözüm yoluna koyma sürecine Yunanistan başlığını dahil ederek yaklaşmamız boşuna değil. Neden derseniz, Ankara açısından böyle bir arayışın ortaya çıkmasının tetikleyici unsuru Atina'nın o alanda ortaya çıkan boşluğu doldurmak için yaptığı ciddi hamleler. Yunanistan faktöründen önce Erdoğan söz etmişti. Türkiye'nin bu ülkelerle arasının bozulmasını ilk yıllarda sessizlikle karşılayan Atina yönetimi özellikle son 2 yılda atağa geçti. Suudi Arabistan'la, Mısır'la, Birleşik Arap Emirlikleri ile sıkı fıkı oldular. Karşılıklı ziyaretler oldu, ortak tatbikatlar yapıldı, askeri işbirliği anlaşmaları imzalandı. Mart ayında Girit Adası'nda Yunan savaş uçaklarıyla Suudi Arabistan ordusuna ait F-15 uçaklarının aynı tatbikatta boy gösterdiği günlerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Mısır'la ilişkilere dair sorulan bir soruya Suudi Arabistan'ı dahil ederek Yunanistan üzerinden verdiği cevabı hatırlayalım.
Mısır halkını Yunanistan'ın yanına yerleştirmek söz konusu değil, olması gereken yerde görmek isteriz. Suudi Arabistan'ın Yunanistan'la ortak tatbikata girmesi de bizi üzmüştür. Biz Suudi Arabistan'ı böyle bir kararda görmek istemezdik. Bunu da görüşeceğiz. Bu böyle olmamalıydı diye düşünüyoruz. Erdoğan'ın bu sözleri söz konusu Arap ülkelerinin Yunanistan'la yakınlaşmasının Ankara'da ürettiği rahatsızlığı yansıtıyordu. Bu durum aynı zamanda bu ülkelerle ilişkileri yeniden rayına oturtma arayışlarına yönelmenin de temel bir gerekçesini oluşturuyordu. Yunanistan için Türkiye'nin Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la arasının kötü olması çok önemliydi. Yunanistan, Türkiye fobisini dengelemek için daha başka angajmanlar içine de girdi. Fransa ile ABD ile güvenlik anlaşmaları yaptılar. Yine Erdoğan'ın tabiriyle kendi ülkelerini ABD üssü haline getirdiler. 2009'da yaşadıkları ekonomik krizin derin etkileri devam ettiği halde Fransa'dan milyarlarca dolarlık yeni uçak ve savaş gemisi alımı için imza attılar. Gelinen nokta itibarıyla Türkiye'nin Mısır'la ve Körfez ülkeleriyle arasının bozulmasını kendi lehine fırsata dönüştürme çabası bu son gelişmeler nedeniyle teklemiş görünüyor. Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır'la ilişkilerini gerilimsiz bir alana taşıması Yunanistan için gerçekten çok kötü bir haber anlamına geliyor. Kendi aralarında geliştirdikleri ikili ilişkilerin kısa vadede tersine dönmesi beklenmemeli tabii. Ancak Yunanistan açısından bu Arap ülkeleriyle iyi ilişkiler içinde olmanın ikinci bir hedefi bu ülkelerin Türkiye ile ilişkilerinin kötü halde kalmasını sağlamaktı. İşte bunu sağlayamadılar. O nedenle zaten tutucu, ortodoks bir dış politika izleyen, Türkiye'ye karşı yaklaşımı rasyonaliteden uzak olan Atina yönetiminin içinde bulunduğu psikolojiyi anlatmak adına en başta sözlerine atıf yaptığım Türk yetkilinin kalpten gidecekler yakıştırması yerini bulmuş oluyor. Başka bir teşbih yapılacak olsa, kesin tırnaklarını yiyorlardır da denebilir. Mehmet Hacet.